Sağ ol Mehmet Bey, ne var? Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Bereketli olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hayırlı kazançlar diliyoruz. Kaç dönümde var?
Burası 500 dönüm civarında efendim. Şu anda tam olgunlaşma döneminde efendim. Bunlar yavaş yavaş şiresini oluşturmuş, kesilecek o.
Sayın Valim, erkenci Okitsu mandalinimiz
Buralardan yeniden sürgünlerimizi veriyor. Gelecek yılın çiçek gözlerini almış oluyoruz. Ağaca faydası oluyor, budamaya faydası.
Verim nasıl?
200 dekar efendim burada.
Bu sene çok güzel verimiz, şükürler olsun. Bunlar Okitsu mandalinimiz. Bu dönemde gelen mandalinimiz.
Narenciye hasatına başladık bugün. Erkenci mandalina dediğimizin hasatı yapılıyor. İlimiz genelinde 60 bin ton mandalina ve portakal üretimimiz bulunmaktadır. Ve Türkiye'de mandalina ve portakal üretiminde Osmaniye 6. sıradadır. Limon üretiminde de 7. sıradadır. Üreticilerimize hayırlı, bereketli bir dönem kazanç diliyorum. Portakal üretimimiz geçen yıla göre bu sene daha verimli, daha fazla bir ürün elde edeceğimizi tahmin ediyoruz. Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz Vali Bey.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Efendim görüşürüz.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.